Herkese iyi akşamlar. Bu akşamki Adanaspor maçı ile ilgili e, bu turu geçmemiz gerekiyordu bu akşam. E, sonuçta farklı galip gelerek, farklı çok fazla gol atarak kazandığımız için e, oyuncularımı tebrik ediyorum. Sonuçta bu akşamki maça hazırlanırken daha az şans bulan, sakatlıktan çıkan oyuncularımı e, görmek, oynatmak, onları da e, maç temposuna bir şekilde e, hazırlayarak e, elimizde ve kadronun içerisinde daha derin bir kadro olduğumuz için de onları bu tempoya yaklaşarak, yaklaştırarak içerisinde, oyun içerisine almaktı bütün hedefimiz. Bu akşam da bunu gerçekleştirdiğimiz için mutluyum. İlk defa uzun aradan sonra Lincoln sakatlıktan sonra çok güzel bir performans koydu. Diğer oyuncularım da hepsi ellerinden gelen en iyisini yaptılar. Sonuçta bu akşam kazanmasını bildik. E, altı sıfırlık bir galibiyetle e, turu geçtik. Son on altıya kaldık. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Şimdi güzel bir soru. Tabii ki bu akşamki performansından sonra bir kere çok karakterli bir çocuk. Çok çalışmayı seven bir oyuncu. Sol bek, altı numara, sekiz numara, kanatta joker gibi nereye koyarsanız e, verim alabileceğiniz iyi bir oyuncu. Bu akşam da bunu gösterdi. Ortaya koyduğu performansla. Bakalım bu süreç içerisinde ne oluyor, ne bitiyor, işler nereye evriliyor, ona göre biz de bir karar vereceğiz. Biz de hemen hemen her maçta farklı oyuncuların zaman zaman farklı ciddi performanslar ortaya çıkıyor. Tabii ki bu güzel bir rekabet. Bu akşam özel güzel bir performans ortaya koyanlar olmuştur, doğrudur. Ama keşke her maç böyle olsa da benim işim zorlaşsa. Ben buna razıyım. Sonuçta e, bunların olmasını istiyoruz. Bunların olması için uğraşıyoruz. Ki tatlı ve güzel bir rekabet takım içerisinde var. Her şeyden önemlisi de takımdaki oyuncularımın birbirlerine olan saygısı ve birbirimize olan saygısı bizi buralara getirdi bugüne kadar. Bunu da sezon sonuna kadar bu şekilde devam ettireceğiz. Bir, Batshuayi şu anda herhangi bir yere gitmesiyle ilgili hiçbir şey yok. İki, Batshuayi Kayseri maçında üç gol, bugün dört gol. Dzeko da üç gol attı geçen maç. kırk beşte oyundan aldık. Onun için bu güzel bir rekabet, tatlı bir rekabet. Bunun olması bizi de çok mutlu ediyor. Sonuçta demin de söylediğim gibi herkesin takım içerisinde birbirine olan güzel bir saygısı var. Güzel de bir rekabetimiz var. Bunu sezon sonuna kadar böyle bu şekilde devam ettireceğiz.
Krunić'in performansını e, gayet iyi buldum. Sonuçta son iki haftalık e, periyotta Milan'da bireysel antrenmanlar yaparak kendisini e, hazır tuttu. E, iki antrenmanla sadece bu akşam maça hazırlayabildik ama dediğim gibi şu anda yüzde yetmiş yetmiş beş hazır durumda kendisi. Bu akşam da ne kadar kaliteli, iyi oyuncu olduğunu gösterdi. Sonuçta ilk devre altı numara, ikinci yarıda mecburen bazı oyunculara yük binmesin diye onu stopere çektik. İyi bir oyun çıkardı bu akşam. Olabilir. Bir tane yerli bir takviye olabilir. Mert Hakan da bugün takım kaptanı olarak güzel bir performans ortaya koydu. Uzun bir aradan sonra o da sakattı biliyorsunuz. Ve uzun bir aradan sonra da güzel bir gol attı kendisi. Ee, onun tabii ki e, mutluluğu, bir duygusallık yaşadığını ben de orada uzaktan da olsa gözlemledim. Sonuçta şu anda demincek de söylediğim gibi herhangi bir oyuncumuzun şu anda herhangi bir yere gideceğiyle ilgili bir karar vermiş değilim. Bunu da zaman içerisinde gelişmelere göre değerlendireceğiz. Şimdi derbiyle ilgili artık o çok geride kaldı. Onunla ilgili artık bir şey konuşmak istemiyorum. Biz maç maç önümüze bakıyoruz. Sonuçta e, oyuncularımı her maça, kupaya, lige, e, önümüzdeki ay Avrupa kupaları maçlarımız başlayacak. Biz geride kalanlara değil, önümüzdeki maçlara bakıyoruz ve maç maç değerlendiriyoruz. E, orayla ilgili çok fazla bir şey konuşmak istemiyorum. Gene de, gene de şu an erken bazı şeyleri konuşmaya, biz işimizi yapmaya çalışıyoruz. İşimizi en iyi şekilde yapıp sezon sonunda şampiyon olmak istiyoruz. Bunun için de maç maç düşünüyoruz ve maç maç önümüze bakıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hemen kalkmayın arkadaşlar ki.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ya bizim için zaten zor bir kuraydı. E, Fenerbahçe'nin eşleşmek. Özellikle deplasmanda oynamak. E, çok kaliteli bir takıma karşı oynadık. Kadro derinliği çok iyi olan bir takım. İşte bundan dolayı Süper Lig'de lig lideri Fenerbahçe. Çok tempolu bir takım. E, özellikle üçüncü bölgede çok etkili oyuncular var. E, biz Adanaspor olarak da maç öncesi oyuncularımızla konuştuk. Yani bu takıma karşı iyi kapanmamız lazım, iyi daraltmamız lazım ve oynatmamamız lazım, uzak oynamamamız lazım diye konuştuk ama aslında gole kadar da biraz bunu yaptık ilk gole kadar. E, sonrasında yediğimiz ilk iki gol e, ister istemez direncimizi de düşürdü. Biz elimizden geleni yaptık. Yani özellikle ikinci yarıdaki yediğimiz golleri belki halı sahada yemeyeceğimiz bir goller bunlar. E, çok rahat goller yedik ve onlar da çok rahat e, on sekizin içerisinde E, rahat oynadılar ve goller yedi ve sonuçta altı sıfır mağlup olduk. Ben kazanan takımı, tur atlayan takımı kutluyorum. Biz Adanaspor olarak da önümüzdeki lig maçlarımız bizim için daha önemli. Bundan sonraki süreçte biz kendimizi tamamen ligimize vereceğiz. Ben Fenerbahçe'de hem ligde hem de kupada hem de Avrupa'da başarılar diliyorum.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Fica aqui, vai, vem.
Canım.
Vem, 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 vai, vem, vem, vem. É muito importante voltar, né? É muito importante estar diante dessa torcida maravilhosa que, que me acolheu muito bem, né? É muito importante estar jogando dentro de casa. É muito importante voltar a sentir, né? Esse, esse feeling, essa sensação. E foi muito, foi muito importante voltar. Graças a Deus voltei bem, né? Voltei bem e acima de tudo o mais importante foi a vitória.
Çok önemli bir gündü benim için. Çok uzun süredir bu anı bekliyordum. Bu harika taraftarlarımızın önünde tekrardan oynamayı dört gözle bekliyordum. Evimizde taraftarlarımızın önünde oynamamız, bu galibiyeti almamız bizler için çok önemliydi. Aynı zamanda bu duyguyu da çok özlemiştim. Şükürler olsun ki iyi bir dönüş yaptığımı düşünüyorum ama en önemlisi maçı kazanmaktı.
Os nossos, os nossos goleiros sabem que eu faço isso toda hora, né? Eles já não caem mais nessa. Mas essa é uma coisa que eu, que eu treino muito, né? Uh, acontece nos treinos e, obviamente, né? Graças a Deus aconteceu no jogo. Graças a Deus apareceu a oportunidade, eu fui feliz. Mas, como eu mencionei anteriormente, o mais importante foi a vitória, né? Mas, obviamente, é feliz voltar bem, feliz em voltar a marcar, feliz em voltar da assistência. Mas agora, graças a Deus, estamos classificados e vamos agora pensar no próximo jogo, que é da campeonato.
Bizim takımımızdaki bütün kaleciler biliyor ki ben aslında bu tarz golleri idmanlarda çok fazla çalışıyorum. Bir ara onlara çok atıyordum ama artık bizim kalecilerimiz bu tuzağa düşmüyorlar. Maçta da çok şükür ki bu fırsat geldi ve en iyi şekilde değerlendirdim. Belirtmiş olduğum gibi bu benim aslında çok fazla çalıştığım bir şey. Şükürler olsun ki Tanrı'ya bugün de golle sonuçlandı. Fırsat geldi ve en iyi şekilde değerlendirdim. Belirtmiş olduğum gibi benim için önemli olan galip gelmemizde. Tabii ki gol atmış olmam, asist yapmış olmam benim için güzel. Ama en önemlisi galip gelmemizde. Şükürler olsun ki tur atladık.
Falar para mim.
Şimdi önümüzdeki lig maçına odaklanacağız.
Primeiramente sobre a transferência, né? Minha cabeça, é quando, quando se trata de janela de transferência, muita coisa acontece, né? Mas a minha cabeça sempre esteve focada aqui no, no Fenerbahçe. Eu me recuperei para voltar bem e para poder ajudar o clube acima de tudo. Graças a Deus hoje eu mostrei isso, mostrei que eu tô bem, né? E em termos, a, em termos de, de competitividade, né? Eu jogo num grande clube, eu jogo no Fenerbahçe, todos os jogadores aqui jogam no Fenerbahçe. A competitividade sempre vai haver, né? Sempre vai haver oportunidade, uh, competitividade, porque aqui os jogadores aqui são os melhores jogadores, né? E quem tem que... Nós, cabe a nós competir e cabe ao treinador decidir. Quem decide é o treinador e essa é uma dor de cabeça boa para ele.
Öncelikle transferle ilgili sorunuza cevap vereyim. Transfer sezonu başladığı zaman her zaman bu tarz haberler yapılır fakat ben hiçbir zaman bunlara kafamı odaklamıyorum. Ben işime odaklanmaya çalışıyorum. Fenerbahçe'ye yardım etmek istiyorum ki sakatlık süresince, süresi boyunca da hep bugünü bekledim. Takımıma tekrardan yardım etmek istiyordum. Bugün de bunu en iyi şekilde gösterdiğimi düşünüyorum. Oyuncular arası rekabet takım için iyidir. Sonuçta büyük bir kulüpte oynuyoruz. Fenerbahçe çok büyük bir kulüp ve burada oynayan her oyuncu pozisyonunun en iyi oyuncusu. Bu bu rekabetin takım için iyi olduğunu düşünüyorum oyuncular için. Formayı almak bize bağlı. Tabii ki son karar hocamızın, iyi anlamda bir baş ağrısı olduğunu düşünüyorum bu durumun hocamız için.
Ah, minha família é, é completamente apaixonada e a minha família ela, ela, ela veste sempre a camisa que eu visto, né? Isso tem que ser, tem que ser claro. A gente não nasceu, né, torcendo pro Fenerbahçe, a gente não nasceu vendo o Fenerbahçe, mas a gente aprendeu a amar o Fenerbahçe como se fosse o nosso clube do coração. E é isso que a minha família tenta fazer o máximo, é isso que meus filhos tentam fazer. Meus filhos gostam muito do Fenerbahçe, a gente gosta muito de estar aqui, gostamos de estar em Istambul. E depois de Deus, a, a pessoa que mais me ajudou foi a minha família, porque eu passei por um momento difícil, a minha família, graças a Deus, esteve sempre do meu lado, como em todos os momentos.
Benim ailem Fenerbahçe'ye aşık. Her zaman zaten benim formamı giyiyorlar. Hep formam üzerlerinde. Bizler tabii ki Fenerbahçe taraftarı olarak doğmadık. Fenerbahçe'yi izleyerek büyümedik ama Fenerbahçe aşkını sonradan öğrendik ve bu kulübe gerçekten aşık olduk. Bütün aile bireyleri olarak. Şu anda da bunu en iyi şekilde hissettiğimizi düşünüyorum. Fenerbahçe'yi çok seviyoruz. İstanbul'u çok seviyoruz. Burada olmaktan dolayı çok mutluyuz. Şunu da söyleyebilirim ki zor zamanlarımda Tanrı'dan sonra benim en çok yanımda olan insanlar ailemde, o yüzden onlara minnettarım.
É, é um grande treinador, né? Um grande treinador, uh, o trabalho que ele tem feito, né? Uh, dá pra ver muito bem, né? Dá pra ver visivelmente o que ele tem feito. Uh, é um, um excelente treinador que, que já jogou futebol, sabe o que que se passa na cabeça do jogador, sabe o que que o jogador muitas vezes entende, que o jogador precisa, porque ele já passou por isso, jogou futebol. Então é muito fácil trabalhar com um treinador assim. E a primeira conversa que eu tive com ele, ele disse pra mim que, que, que confia no meu potencial, né? Disse que eu sou um jogador de qualidade, mas obviamente isso aí eu tenho que mostrar dentro do campo. E eu vou mostrar dia após dia que, que eu mereço vestir essa camisa e que eu mereço ter a oportunidade de jogar nesse clube.
Kendisi çok iyi bir teknik direktör, çok büyük bir hoca. Zaten yaptıkları da bunu gösteriyor, aldıkları sonuçlar bunu gösteriyor. Kendisi de geçmişte futbol oynadı. O yüzden futbolcuları çok iyi biliyor. Futbolcuların kafasından neler geçtiğini çok iyi anlayabiliyor. Çünkü o da bu yollardan geçti. Bu tarz teknik direktörlerle çalışmak her zaman oyuncular için bir ayrıcalıktır. Böyle teknik direktörlerle çalışmak çok daha kolaydır. Onunla yaptığımız ilk konuşmada bana şunu söyledi. Potansiyelime güvendiğini söyledi. Kalitemi bildiğini söyledi. Çok kaliteli bir oyuncu olduğumu, bunu da göstermem gerektiğini söyledi. Ben de gün gün bunu yapmaya çalışacağım. Fenerbahçe'de bu formayı giymek için çok çalıştığımı ve hak ettiğimi göstermek için elimden geleni yapacağım. Muito obrigado.
Vamos, até amanhã.
Kolay gelsin. Até amanhã.